Merhaba, ben Yataş Uyku Kurulu'ndan Pınar Sibirsky, 0-4 yaş uyku danışmanıyım. Bu videoda sizlere bebeklerimizin sabah erken uyanmasının nedenlerinden kısaca bahsetmek istiyorum. Sabah erken uyanmayla kastımız nedir? Öncelikle onu açıklayayım. Bebeklerde 6'dan sonraki uyanmalar genellikle normal kabul edilir. Yani 6 ila 8 arasındaki uyanmalar. Yine de 6 tabii bu alt sınırda olduğu için 6.30'dan önce de çok fazla uyanmalarını tercih etmiyoruz ama 6'dan öncesine erken uyanma diyoruz. Sıklıkla çalıştığım ailelerden, görüştüğüm ailelerden sorun olarak bana aktarılan durumlardan biri bebeklerin sabah 5 civarlarında uyanıyor olmasıdır. Ve maalesef ki öyle çok da kolay çözülebilen bir problem değildir. Fakat nedenlerini bilirsek tabii ki çözüm kesinlikle daha kolay olacaktır. En önemli nedenlerin başında şu geliyor sabah erken uyanmayla ilgili: bebeğin akşam yorgun veya geç yatıyor olması. Aslında tam tersini düşünürsünüz. Yani bebeğim geç yatarsa daha geç kalkar diye düşünülür birçok zaman. Fakat maalesef bu doğru değildir. Sabah erken uyanmanın en sık gözlemlediğim nedenlerinden biri, örneğin bebeğiniz akşam 7'de yatması gerekiyorsa o gün ve siz onu 8'de 9'da yatırıyorsanız budur. Yani akşam geç yatıştır. Peki nedir geç? Ne zaman geç olur? Bunu nasıl bileceğiz? Burada şu çok önemli. Bebeğinizin yaşına uygun olan uyanıklık sürelerini bilmeniz ve bebeğinizi ona göre yatırmanız çok önemli. Çünkü örneğin akşam 7.30 hiç de geç bir akşam yatış saati gibi gözükmüyordur. Fakat o gün bebeğiniz çok az gündüz uykusu uyumuş, belki de hiç uyumamışsa onu akşam 6.30'da yatırmanız gerekiyor olabilir. Bu durumda 6.30 yerine 7.30'da yatan bebeğiniz aslında iyi bir saatte yatsa dahi yorgun yatmış olacaktır ve sabah 5'lerde uyanması beklenebilir. Bu birinci maddemizdi. Gelelim ikinci maddemize. Gereğinden fazla yapılan gündüz uykuları da akşam uykusunu etkiler ve akşam uykusunun sonunda sabah erken uyanmaya neden olur. Yani örneğin bebeğimiz 6 aylık ve artık 2 gündüz uykusu uyuması gerekiyor. Fakat siz 3 gündüz uykusu yaptırıyorsunuz. Akşamüstü şekerlemesini artık düşürmeniz gerekirken hala devam ettiriyorsunuz. Böyle olunca ne oluyor? Akşam yatışı gecikiyor. Akşam yatışı gecikince sabah erken uyanmaya başlıyor. Veya gündüz toplam 4 saat uyuması gereken bir ayda fakat siz onu gündüz 5-6 saat uyutuyorsunuz. 24 saat içerisindeki denge nasıl sağlanacak böyle olduğunda? Bebeğinizin sabah erken uyanmasıyla sağlanacak. Yani aslında bebek dengeyi kuruyor. Ben gündüz çok çok uyudum, gece daha az uyumalıyım şeklinde vücudu o dengeyi bir şekilde oturtuyor. Buna da dolayısıyla dikkat etmemiz önemli.
Üçüncü maddemiz nedir? Açlık. Bebekler sabah erken uyandıklarında nedenlerden biri aslında acıkarak uyanmaları olabilir. Bunu nasıl anlarız? Gecenin bir noktasına bir uyku öğünü ekleyebilirsiniz. Ben genellikle işte 3 civarlarına diyorum, uyurken bir beslenme yapılabilir ve bebeğinizi beslediğiniz zaman sabah artık o 5'lerdeki uyanma ortadan kalkıyor ve işte ideal saatler olan 7'lere 8'lere geliyorsa sorunu çözdünüz demektir. Bir süre bu şekilde uyku öğünü vererek, yani onu uyurken besleyerek devam edebilirsiniz. Ve gelelim son maddemize. Sabah erken uyanmanın nedenlerinden biri aydınlık oda olabilir. Özellikle yaz aylarında güneş çok erken doğuyor biliyorsunuz, 5'lerde doğuyor ve eğer koyu renk perdeleriniz yoksa bebeğiniz gün ışığıyla uyanıyor olabilir. Ben hem gündüz uykularının uzun olabilmesi hem bebeklerin sabah daha geç saatlerde uyanabilmesi için mutlaka odalarda bu blackout tarzı güneşi tamamen kesen perdelerin kullanılmasını öneriyorum. Bunu da eğer erken uyanma problemi varsa bebeğinizin deneyebilirsiniz. Oldukça pratik bir yöntem çünkü kolaylıkla çözülebilir. Umuyorum bu anlattığım maddeler sizlere fikir verir ve bebeğinizin eğer erken uyanma problemi varsa çok kısa zamanda çözebilirsiniz. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.